Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ankara ikinci altılısında altılının ilk ayağı 1, 4, 5, 6, 11, 12. Altılının ilk ayağı 1, 4, 5, 6, 11, 12. Kesinlikle ayırmıyoruz. Altılının ikinci anda aman aman dikkat dedim. Sonlarda deli kuvvetiyle gelebilecek bir numaralı ballı kaymaklı ilk işaretli cemzat olacak. Rakip doğrultusunda 4 numaralı Gilotin ve 5 numaralı Lady Secret. Altılının ikinci ayağı 1, 4, 5. Altılının üçüncü anda geçen üçüncü olduğu yarışta bir tane at düşmüştü arkadaşlar. O at bunu çok yarış şeyini bozdu. Dediğim gibi bana göre bugün bu grupta bir numaralı Al Zengin oğlum, bırakın bu grubu, Ankara'da, İstanbul'da, Adana'da adını sıkça bu sene çok duyacağımız bir isim olup olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Gemi gibi bir görüntüsü var. Altılının üçüncü anda bir numaralı Al Zengin oğlumu kralı geçemez. Altılının dördüncü 7-8 Hasan Paşa kesinlikle ayırmıyoruz arkadaşlar. Altılının dördüncü 7 numara Regattas ve 8 numaralı Hedman, aman aman dikkat. Altılının beşinci anda 150 gün liradan sonra koştuğu yem kentleri koştuğu koşuda bana göre bu gruptan hayli hayli kalitesi yüksek olduğunu düşündüm. 6 numaralı Mistik Power'dan bir beyaz bayrak ayna yarışı bekliyorum. Altılının sonaya 2, 4, 5, 7, 10. Nalkapon TV'den herkese bol şans.